İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir şekerpare tarifiyle geldim. Ben tencereme dört bardak şeker, beş bardak suyumu aldım. Şekerim eriyene kadar karıştıralım. Öncelikle şerbetiyle başladım işe. Bu arada bir adet bir dilim limonun suyunu sıkıp limonumuzu da içine atıyoruz. Gördüğünüz gibi benim şerbetim kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika kaynamasını bekleyelim. on beş dakika sonra soğumaya alalım. Ve biz hemen tarifine geçelim. Ben yoğurma kabıma yüz yirmi beş gram tereyağımı aldım. Üzerine iki yumurta, bir yumurtanın sarısını kenara üzerine sürmek için ayırdım. Tereyağımızı daha da yumuşatmak için elimle bir güzel yoğuralım. İçerisine bir paket vanilyamı ilave ettim. Ardından iki bardak pudra şekerimi ilave ediyorum. Çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitre. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra irmiklerimizi ilave edelim. Kenarda iki bardak irmiğim var. iki çay bardağı irmiğim. Bu çay bardaklarının ölçüsü de yüz yirmi beş mililitre. Kullandığımız irmiğin ince olmasına dikkat edersek yaptığınız şekerparelerden memnun kalırsınız. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra unumu ilave etmeye başlayacağım. Gördüğünüz gibi güzel homojenize olacak bir şekilde bütün malzemelerimi karıştırdım. Şimdi un ilavesine başlayalım. Ben toplamda üç buçuk bardak un kullandım. Üzerine bir paket kabartma tozumu ilave ettikten sonra yağlı bir hamur olduğu için kolayca toparlanacaktır. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz veya sormak istedikleriniz varsa bana yorum bölümüne yazabilirsiniz. Gördüğümde sizlere kesinlikle dönüş yaparım. Unumuzu her zaman için kontrollü ekleyelim. Fazla un döküp de hamurumuzu sertleştirmeyelim. Sertleştirirsek ne olur diyeceksiniz. Tabii ki hiçbir şey olmaz. Ee, yumuşak hamuru toparlaması kolaydır. Sertleşen hamuru açması biraz zordur. Yağlı hamurlarda yanınızda kenarda bir parça yumuşamış tereyağı bulundurursanız e, yanlışlıkla fazla un döküldü, sertleşti hamurunuz. Kenarda tuttuğunuz tereyağını içine atıp tekrar yoğurmaya devam ederseniz hamurunuz kıvam alacaktır. Bunun bilgisini de sizlere vermiş olayım.
Ben bu tatlıyı e, Arife günü yaptım. Bir arkadaşım rica etti. Ben yapamadım. Çalışıyor arkadaşım. Ne olur bana yapar mısınız dediği için ben yaptım ama sizlerle paylaşamadım. Çektiğim için de bugün paylaşmak istedim. Daha önce de paylaşmıştım. Bayağı aşağılarda kaldığı için görmeyenler, şimdi görüp yapmak isteyenler belki karşınıza çıkar. Yapıp denersiniz diye bu tarifi paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi ben de hep azar azar unumu kontrollü ekliyorum. Yağlı bir hamur olduğunu dediğim için e, çabuk toparlandı gördüğünüz gibi. Hamur yoğurma kısmından kesmedim. Nasıl yaptığımı görün diye. Ben bunları açıklama söylüyorum. Bilmeyenler için, bilenler kesinlikle üstüne alınmasın. Hamurumuz toparlandıktan sonra elimize alıp şekil verip parmağımızla ortasına çukurunu açıyoruz. Eğer ki yaptığımız yuvarlak e, çatlayıp patlamıyorsa hamurunuz olmuş demektir. Ben hemen tepsime hafif bir şekilde sıvı yağımı sürdüm. Yanıma bir kase fındığımı da aldım. Şekil verip fındıklarımı batırıp şekerparelerimi hazırlamaya başladım. Sizlere verdiğim tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Yapmak istediğinizde oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Beni nerelerden istiyorsunuz değerli takipçilerim, bana yazar mısınız? Yazanlara teşekkür ediyorum. Bazıları yazıyor. Çok mutlu oluyorum. Nerelere ulaşmışım, hangi şehirlerden izliyorum, izleniyorum diye. Gerçekten ben çok seviniyorum. Bilmek hoşuma gidiyor. O güzel değerli yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Eleştiri de yapabilirsiniz. Şekerparelerimi ceviz büyüklüğünde alıyorum. Sizler isterseniz daha küçük veya daha büyük de yapabilirsiniz. Bu arada benim şerbetim de kaynadı. Soğumaya aldım. Şekerparelerimi yaparken yüz seksen derece alt üst fanlı ayara fırınımı da açtım. Gördüğünüz gibi benim şekerparelerimi bitirdim. Hemen üzerine fındıklarını batırıyorum. Fındıklarını iyice dibe kadar batırın arkadaşlar. Pişme esnasında şerbetini dökerken fındıklarınız çıkma yapmasın. Üstünden çıkıp atabilirler. Ve yumurta sarısından önce batırmanızı rica edeceğim. Önce batırırsanız fındıklarınızın çıkma şansı olmayacaktır. Yoksa dışarıya çıkıp atabilir fındıklarını tatlılarımız. Söylediğim gibi yaparsanız şekerparenizden memnun kalırsınız. Ben şekerparelerimi bitirdim. Kenara ayırdığım bir adet yumurta sarısını şekerparelerimin üzerine sürüyorum. E, yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı sıvı yağ ilave edip karıştırdım.
Yumurta sarısını süren, sürdüğüm şekerparelerimi hemen fırınıma gönderiyorum. Ve benim şekerparelerim pişti arkadaşlar. beş dakika kadar fırından çıkması, çıktıktan sonra ilk sıcaklığının geçmesini bekledim. Hemen şerbetiyle buluşturuyorum. Verdiğim ölçü dediğim gibi birebirdir. Şerbetini güzelce çekecektir. İrmikli bir tatlı olduğu için biraz fazla şerbet çekiyor. Şu an şerbeti size fazla gibi gelir. bir iki saat içinde göreceksiniz tamamen çekecek. Ve gördüğünüz gibi güzel bir şekilde şerbetini çekti. Altı üstü nar gibi kızardı. Siz şekerparemin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket versin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.